Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu çekme amacım cihazıma Egzumer 3.8 versiyonunu yükledim ve dikkatimi çeken menüdeki özelliklerden bir tanesi batarya koruma, yani ekonomi mod, uyku modu diyebiliriz. Dijital cihazlarda olduğu gibi ekran tamamen kapatılıyor olması ve menü ekranı teke mono ekrana düşürüyor gibi özellikler var. Burada ben şu anda batarya koruma, yani ekonomi modunu nasıl aktif edebileceğinizi paylaşayım istedim sizlerle. Yükleyen arkadaşlarımız varsa menüde ayarının nasıl yapılacağını göstermek istedim sizinle. Paylaşayım istedim. Cihazımızı açıyoruz. Video görünüyor mu? Evet. 3.8 Egzumer yüklü. Şimdi onu önce bir tek ekrana alalım. Mono ekrana. Menüden menü 68'e geliyoruz. Yani 68. menü. Şu anda burada tekrar set off yazan kısma geliyoruz. Ve şu set off menüye basıp set off, buradan süreyi ayarlayabiliyoruz. Şu an kapalı. Ben 1 dakika ayarladım bunu. Siz bunu 1 saate kadar daha yukarıya da çıkartabilir. Ben 1 dakikaya ayarlıyorum. Kaydediyorum. Yani menüye bir daha bastığımız zaman kaydediyor. Menüden çıkıyor. Exit diyorum. Şu anda 1 dakika sonra ekranımız kapanacak şekilde cihazımız ayarlandı. Şimdi kapanmadan önce o bize uyarı verecek. Ekran yanıp yanıp sönecek. Şuradaki uyarı ikaz ışığımız da kırmızı yanıp yanıp sönüyor. Ekran kapandığında cihazın kapalı olmadığını, uyku modunda olduğunu gösteriyor o sinyalde. Oradan da onu anlıyoruz. Çağrı geldiği zaman da ekran otomatik olarak çağrıyı alır almaz açılıyor. Benim hoşuma gitti. Paylaşayım istedim sizinle de. Mono ekran, dual ekran gibi ayarlar da var. Çok fazla ayarlar var Egzumer'de. Ben de işte tek tek hepsini inceleyip buradan sizinlerle paylaşacağım inşallah. Şimdi şöyle göstereyim. Evet. Önce karardı. Birinci sinyali verdi. İkinci sinyali verdi. Üçüncü sinyali verdi. Dördüncü sinyali verdi. Ekranımız kapandı. Evet. Şimdi yukarıda ikaz ışığımız yanıp yanıp sönüyor. Cihazımızın açık, dinlemede olduğunu gösteriyor. Ama ekonomi modda, yani batarya uzun gitsin diye düşünmüşler. Gayet güzel bence. Çok hoşuma gitti. Evet, şimdi buradan yine 145 500'den bu cihazdan çağrı yapıyorum. Tango Alfa 7 Lima X-ray cihaz kontrol deneme test. Şu şekilde ekranımız açıldı. Evet.
Gördüğünüz gibi cihaz otomatik olarak açılıyor. Ben şimdi sesi kısık olduğu için sesini kıstım, farklı bir QRM falan almasın diye. Evet arkadaşlar, cihaz bu şekilde. Menü bu ayarda bu şekilde. İlerleyen zamanlarda farklı ayarları da sizlerle paylaşacağım inşallah. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Burası Tango Alfa 7 Lima X-Ray. Operatör Muhammet Ali. 73. Kayseri'den selamlar, sevgiler.